Merhabalar arkadaşlar. Belki bir, belki iki, belki de üç, belki de daha fazla bölüm sürecek olan yeni seri diyebileceğim Game Dev Tycoon'a hoş geldiniz. Ee, Game Dev Tycoon biliyorsanız şöyle bir oyun. Basit sıfırdan bir oyun firması olarak başlıyorsunuz tek başınıza, ondan sonra gittikçe gelişiyorsunuz. Efendim, Don't Skip diyorum tutorial'ı ben de oyunu öğrenmek adına birazcık yapmıştım ama şu anda ben e, birazcık bakalım. Tamam. Oyunla ilgili bir şirket ismi istiyor. İsmimizi ne koyalım şirketin? Ha, video oyun koyabiliriz. Video oyun. Hem şirket ismi için de aslında mantıklı bir firma şeyi. Ee, karakterimiz kadın mı erkek mi olsun? Erkek olsun. Tipimiz şöyle güzel bir şey olabilir. Tam bir tam bir ezik olsun. Uzak doğulu mu olsun? Zenci mi? Ha, makul. Makul. Player name Berk. Continue. Unlock hints. Hms. Evet, daha önce oynadığınız için diyor. Daha önce tüm kazanılmış şeylere ne bileyim şey yap. Ne boka yarayacaksa işte. Okey. Oyununuzu, ilk şirketinizi kurdunuz. Böyle ezik, iğrenç bir mekanda bir oyun yapmayı planlıyoruz. Pek de inandırıcı bir şey değil. Tamam, oyunu nasıl yapabileceğinizi falan diyor. Hangi teknolojinin kullanılacağını. Efendim, oyunumuzun ilk ismi ne olsun? Ee, efendim basit bir şey düşünelim. Ondan sonra daha ayrıntılı farklı isimlere geçeriz. Ee, Bebeler İsyanda. Güzel. Topikimiz tabii ki fantazi. Ya da bebekler ninja olsun. Ne düşünüyorsunuz? Yoksa zombi mi olsunlar? Bebekler İsyanda zombi. Pick genre. Aksiyon. Pick platform. Hangisinin yetmiş k paramız var? Konsola daya. Konsol önemli. Bebeler İsyan. O grafiklerimiz olsun. Development'a başla. otuz bin para şimdiden gitti. Fakiriz. Evet. Oyun yapımı üç stage'den oluşuyor diyor. Ondan sonra hangi alanların önemli olduğunu filan biz seçeceğiz diyor. Ondan sonra ileride yorumlara şunlara bunlara bakarak hmm, artı artı olursa mesela ben hints ee... okey. Ne bileyim ya. Engine değil, gameplay fullleyelim. Story artsın, engine de önemli. Şöyle bir boktan bir şey yapalım. Neyse. O oyunun yapımı başlandı diyor. Tamam. Okey. Bubleler çıkacak diyor. Balonlarımız çıksın. Efendim, ilk oyunumuz Bebeler İsyan'dayı ee, güzel bir noktaya getirmeye. Level design. Level design önemli. Diyalogları geç. Zombi bebekler ne konuşacak? Artificial Intelligence de önemli. Güzel.
Mantık gerekiyor bu oyunda, mantık. Araştırmaya dayadık ya. Ben araştırma istemiyordum o kadar ama. Neyse, bug çıktı zaten. Evet. Tamam. Basic sound. Okey. Grafik ve sesleri seçelim diyor. Efendim seslerimiz bu. Costlarımız şey. Sound'umuz olsun tabii ki. Grafikler en önemlisi. Şöyle. Tamam. Hacı ben hepsini yapmak istiyorum. Neyse. Research'ümüz aktı. Bakalım ilk oyunumuz nasıl olacak. Uf! O ilk oyunumuz bitti. Bebeler İsyan'da şu anda. Şu anda of, bug'lar. Bug'lar yok ol. Bug'lar yok ol. Bug istemiyorum. Hoppa, bug kalmadı. Güzel. Şimdi oyun bitti diyor. Experience verecek ve skill'lerini arttıracak diyor. Bakalım. Güzel. Güzel. Yeni topic geldi. Yeni combo. Release game. Daya arkadaş. Daya. Bir dakika. Alo. Ne yapayım canım, oturuyorum evde. Okey. Hı hı. Hı hı. Okey, tamam canım, oldu. Tamam. Hadi bye bye. Bye bye. Ah. Evet. Bu oyun hakkındaki hmm, incelemeler ve bilmem neler, satışlar görülecek diyor. Bakalım. Şimdi oyunumuz, of, aylık masrafımız fena ya. Bebeler İsyan'da geldi. Yorumlar. Abi Bebeler İsyan'da gibi oyuna nasıl meh verirsin ya Star Games. Sıçtırtma kalıbına yani. Hmm, güzel. Informed Gamer fena değil. İlk oyun için bence fena değil. Valla. Hadi kardeşim yüksek bir şey ver. Daha iyi olabilirdi. Eyvallah. Daha iyi ol. İyi. Satışlarımız nasıl? Tamam. Okey. Okey. Rapor yapalım. Hmm, evet. Yeni bir oyun endüstrisine gelen firma olan Videoyun Bebeler İsyan'dayı çıkardı. Farklı orta derecede yorumlar aldı diyor inceleme yapanlar tarafından. Heyecanlıyız. Gelecekte iyi işler başaracağından diyor. Oh yes. Hiç fena satmadı. Hiç fena satmadı. Bence güzel oldu. Aynen. O fanımız var lan şimdiden. Bebeler İsyan'dayı sevdiler oğlum. Dur. Uh, generate game report. Reportla bakalım. İyi. Oyunumuz hiç fena değil ha. Vallahi on sekiz fanımız oldu şimdiden. Hoppa. Güzel. Zombi ve aksiyon güzel bir kombinasyonmuş. Tamam.
Tamam, o zaman Bebeler İsyan'da ikiyi çıkartalım. Madem Bebeler İsyan'da iki. Topic. Zombies. Aksiyon. Pick platform. Aynı platforma devam. Exclusive dayıyoruz. Aynen. Grafiklerimizi düşürmeyeceğiz tabii ki. Bebeler İsyan'da. Engine, Story, Quest. Quest'leri biraz düşür. Quest'ler biraz şey olabilir. Engine böyle kalabilir. Engine aynı kalsın. Gameplay'imiz full. Nice. Tamam. Oyunumuz hala satıyor. Para ihtiyacımız var. Para yoksa düdük ötmüyor. Diyalogları indir. Level design önemli. Artificial Intelligence'da. Tamam. Nice. Diyalog önemliyse dayayacaksın abicim. Zombi oyununda diyalog olsa ne olur, olmasa ne olur. World design, grafik, sound'u birazcık daha düşürebiliriz. World design'ı birazcık daha arttırabiliriz. Birazcık değişiklik olur. Güzel. Şimdi Bebeler İsyan'da iki umarım büyük bir başarı elde edecek. Bir dakika, şunu bitirelim. iki. Tamam, Bebeler İsyan'da marketten çekilmiş. Bence fena iş değildi. Finito. O Commodore altmış dört gelmiş. Tabi Commodore G altmış dört diye bir şey diyor. Aa, tamam, güzel. Okey. Ben full konsola çalışmaya çalışacağım param olduğu sürece. O rekor kırdık. Güzel. Bence fena olmadı. Level kasma konusunda release game. Yay oyun abicim. Yorumları görelim. Moruk, Bebeler İsyan'da. Acı, puanlar düştü. Vakit kaybı dedi. Kalbimi kırıyorsunuz. Bebeler İsyan'da güzel bir oyundu bir kere. Uğraştık o kadar. Acı bir filan verecek bu şimdi. Pek eğlenceli değil. Acı ne yaptın ya? Sıçtınız ağzıma. Allah belanızı versin. İğrençsiniz. İğrençsiniz. Hmm. Aa, fan kaybettik lan. Acı para verin bana, ihtiyacım var. Yeni bir oyun yapacağım. Yeni bir oyun yapacağım. Okey. Platform seems... Platform daha önemli diyor. Ne diyor? Bir şeyler dedi ama. Sound ve platform. Neyse sikerler ya. Yeni oyunumuzu biz yapalım hemen. Game Topic. Pick Topic'e bakalım ilk önce. Super Heroes. Gazman. Gazman. Pick Genre. R P G değil. Tabii ki aksiyon. Pick Platform. Aksiyon konusunda iyi.
Hmm, P C'ye yapmayalım ya. G altmış dört yapalım yine. No para kalacak ama. Grafik tabii ki önemli. Super Heroes'lu diyaloglar da önemli ya. Şimdi engine'i fulle. Story fulle. Hepsi eşit olsun. Önemli mevzular bunlar. Daya kardeşim, daya. Gazman yapıyoruz yani. Efendim o Ninvento yeni bir şey çıkartmak istiyor. Arcade Game Donkey King'le <laughs> Donkey Kong. Okey. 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 Nintendo'ya da bir el atarız. Diyaloglar. Diyaloglar o kadar düşük olmasın. Diyaloglar önemli. Level design önemlisi. Artificial Intelligence düşse de olur. Super Hero'yu sonuçta. Mal olsalar ne olacak? Level design. Şöyle yapalım. Bakalım. Oğlum resmen fakiriz şu anda. iki K param var lan. Eksiye düştük. Anasını satayım ya. Yine eksiye düştük. Ee, grafik, sound. Sound güzel, önemli. World design de önemli ama şöyle bir denge yapabilirim. Okey. Okey. Ee, tamam. Param ellinin aşağısına düşerse sıçacaksın diyor. Bug'lar bir gitsin. Bug'lar bir yok ol. Güzel. Nice. Biraz daha bekletebiliyor muyuz? Bebeler İsyan'da şu anda çıkmış pazardan. Zarar uğrattı biz Bebeler İsyan'da. Bir daha Bebeler İsyan'da serisine döneceğimi zannetmiyorum. O rekor kırdık. Güzel. Umarım başarılı bir yapım olmuştur. Vallahi hiç fena gelmedi şeyler gibi geliyor bana. Berk at, yapıyor bir şeyler. Bakalım. Attıralım bir. Hadi gülüm. Eksi on beşten yine şey yaparız ya. Gazman coşuyor. Hadi Gazman. Hadi Gazman. yedi. yedi. altı. Hiç fena değilsin. Hiç fena değilsin. altı. yedi. Vallahi iyi oyun yaptık ha. Bu oyun satar. Bu oyun satar. Bizim para ihtiyacımız var. Kardeş. Tamam. Test. Aa test. Oo, N E S çıkıyor. N E S önemli. N E S'i dayayacağız. N E S'i en, en büyük önceliğim şey olacak yani. Kontratlar açıldı. Güzel. Kontratlar. Okey. Tamam. Deadline'ı kaçırırsak diyor şeyin. Ee, o kaybedersen para kaybediyorsun lan. Have to play test the game. on dört beş. Yetiştirebilir miyiz bunu mesela? Accept. Bış. Hadi. Hadi. Yaparsın gülüm. Yaparsın gülüm. Vakit bitmeden yaparsın. Gazman bayağı coştu. on bin sattı filan. Şu anda bayağı keyifli bir durumdayız. Güzel. Tamam. Bu projeyi yaptık. Nice. O Jason. Tamam. Teşekkür ederim diyor. Bir tane daha kontak yapalım da para alalım. on dört beş biraz sıkıntı. iki on iki. Hmm.
Şunu yapalım ya. Hadi gülüm. Yapa. Oha, çok hızlı gidiyor. Yapamayacağım. Yapamayacağım. Yap yap yap. Hadi. Hadi sikeceğim teknolojini. Hacı kaldın. Hacı kaldın. Başını niye kaşıyorsun? Çalışma vakti. Hay sıçayım yapacağın işe ya. Para kaybettik. Lanet olsun. Boşver. Develop new game. Pick platform. Yeni platformumuz yok. Dur. Pick topic. Ninja. Ninja aksiyon. Ninja aksiyon. Ninjalar grevde. Yeni oyunumuz. Aa, bu kadar resmen Bilal'e anlatır gibi oyun isimleri koyuyorum ama yapacak bir şey yok. Ninjalarda pek engine. Engine önemli. Dur. Story, story, story önemli. Game engine şöyle olsun. Hepsi eşit olsun ya. Daya gitsin. Patlat gitsin ya. Vallahi Gazman satıyor hala. Gazman hiç fena değil. Diyaloglar. Diyalogları azalt. Level design önemli. Artificial intelligence önemli. Şöyle bir denge yapalım. Tamam. Ninja oyununda diyalog olsa ne olur, olmasa ne olur ya. Allah aşkına yani. Radikal kararlar vermek lazım. Research'ümüzü arttırıyoruz. World design önemli. Grafik önemli. Sound kalabilir. Hiç fena değil. Gazman Gazman yirmi bin filan sattı. İyi tamam, paramız var ya şu anda. Şu bug'larımızı bir yok edelim. Bug'lar, bug'lar bir gidin. Bug istemiyorum. Oo, test çıktı. Test çıktıysa güzel. Test çıktıysa ne yapabiliriz? İyi, ona on iki fena değil. Design ve teknoloji. Hop, level atladık. Level atladık. Nice. Diyaloglarda level atlayamadık ama. Diyaloglar şeylerde, adventure oyunlarda önemli olacak. Hacı düşük puanlar. No. Ninja ile aksiyon güzel bir kombinasyon, anladık. Ya. Tamam, aksiyondan kurtarıyoruz da. Oha, full dört aldık. Neyse. Hemen şöyle. Hmm, research. Research yeni şeyler açmak için önemli diyor. Bakalım. New topic. Custom Game Engine. Custom Game Engine pahalı ya. Develop new game. Pick platform. License cost seksen kaymış. Biraz pahalı değil misin kardeş sen ya? Abansam mı acaba sana? Of. Abanıyorum galiba. Vallahi abanıyorum. Vallahi abanıyorum. Hmm. Of, otuz bin bir de üstüne. Of, çok pahalı ya. Bir sonraki oyunum artık. Bir aksiyon oyunu daha yapacağım. Hacı fanlarım düşüp duruyor. Kalbim kırılıyor. yüz k. Hacı şu böyle bir... Dur bir contract işi yapalım hemen ya. Find contract work. Kardeş senden başka görev yok mu? Yapabilir miyiz bunu?
Yapabilirim bence. Go. Yaparsın gülüm. Hadi yavrum. Hadi. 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 Nasıl yapamadın ya? Başarısız herif. Research. New topic. Hmm. Business. Okay. Start research. Research'ümüzü yapalım. Bu sefer uh, bakalım yeni oyunumuzu business üstüne yapacağız. Evet. Develop new game. Bugün yine zenginiz. A Q. Pick topic. Business. Business'a simulation. Simulation'sa ee, yine şey yapacağız. G altmış dörde. Text based de yapabiliriz ya. Text based güzel olabilir aslında. P C'ye çıkartalım bu sefer ya. Ucu, ucuza bir oyun çıkartalım. Ucuza bir oyun çıkartalım cidden. Güzel. P C. Nice. Pick genre. Simülasyon. Text based. Daya. Engine'e gerek yok. Gameplay. Gameplay'e de gerek yok. Ah aynen. Story quest. Tamam kardeş. Fanlarım düşüyor ya. yüz elli idi ne güzel. Şimdi ama oyunun alasını çıkartacağız kardeşim. Şimdi diyaloglar, Artificial Intelligence. Level design düşür abi. Diyaloglar en önemlisi. Artificial Intelligence de önemli. Daya. Mantıken öyle olması lazım. Aynen. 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 World design düşür. Grafikler düşür. Sound çok önemli. Acı yanlış yaptım ya. World design arttırmam lazımdı. Neyse. Finito. Bug'lar az oldu bu sefer. Daya. Daya gitsin. Ucuza kapattık oyunu. Para ihtiyacımız var kardeşim. Of, rekor kırdık. Nice. Hacı çok iyisin. Release game. Hadi bakalım. Oyun hakkındaki fikirleriniz nelermiş bir öğrenelim. Yine zenginiz A Q. Ya düşük puanlar. beş. Güzel. Simulation games work well on P C. I like it. Nice. Hadi. Daha iyisini gördüm diyor. Hadi yavrucuğum. beş. Güzel. İdare eder. İdare eder. İdare eder. Para kasalım da şimdi birazcık. Of, iyi sattı ha. Vallahi hiç fena satmadı. Nintendo'ya oyun çıkarmak istiyorum da. Research için o kadar paramız yok.
Of, almamız lazım. Almamız lazım. Direkt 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 direkt. Yeni oyunum. Yeni oyunum. Pick topic, pick platform. Pick platform. Direkt test. Develop. Abi. yüz on bin gitti vallahi. Vallahi gitti, billahi gitti. Abi. Ninja. Aksiyon. Abi. Emaneti <laughs> çektim. Oyunun ismi bu abi. <laughs> Level design'a abanacağım bunda. Grafikleri güzel yapacağım. Diyalogları Diyalog engine önemli. Engine'i fulle. Gameplay de önemli. Story quest de. Dur. Engine'i şöyle yapalım. Story quest, gameplay. Gameplay dur ya, gameplay birazcık daha düşürebilirim belki. Yani işte ikincisini eşit tutsam. Şöyle yapsam güzel. Nice. Şimdi eksilerdeyiz ama ortalığı inleteceğiz yani bu oyunla. Bu oyunla ortalığı mahvedeceğiz. Yok edeceğiz. Bu oyunla ortalığı mahvedeceğiz. Başka bir seçenek görmüyorum yani. Artificial Intelligence level design en önemlisi. Diyalogları düşür. Diyalogları cidden düşür. Artificial Intelligence şöyle olabilir. Bence bu oyun var ya, muah, lokum gibi olacak. Lokum. Lokum. Evet, bundan sonra oyun e, türü ve isim tavsiyeleriniz olursa videonun altına yazabilirsiniz bu arada. World Design. World Design'ı fullüyoruz. Grafiği fullüyoruz. Şunu şöyle yapıyoruz. Agga. World Design çünkü bildiğin ninja oyununda eğlenmemiz lazım. Of, bug'lara gel. Şu bug'lar bir silinsin. Bir silinsin. Bu oyunumuz mutlaka satacak. Ya üf, sus sen de ya. Tüm oyunlar pazardan sürülüyor. Tüm oyunlar pazardan sürülüyor. Hoppa. Rekorumuzu kırdık her alanda. Nice. Very nice. Aksiyon oyunu ya benim olayım. Şimdi oyun motoru geliştireceğim param olursa. Emaneti çektim geliyor. Emaneti çektim iyi puanlar alıyor. Emaneti çektim yedi aldı Star Games'ten. Eğlenceli denildi. Evet. Abi birazcık daha böyle alakasız ya. Yine yine yedi sekiz alamadık. Neyse. Satar bu oyun çok ya. Test çünkü akıtıyor ortalığı. Uf. Uf. Abi ne yaptınız? Ortalığın ağzına sıçtınız. Aa bakın, find contract work. üç on beş, on altı üç, iki on bir. Daya bunu yaparız. Accept console. Bir dakika lan. Setup computer. Yap abicim, yap yap. Vaktin varken yap. Tamam.
Hmm, bazı platformlar daha gençlere hitap ediyor. Bazıları şey yapıyor. Okey. Okey. Bazı spesifik gruplara. Target audience. Güzel. Ha, tamam. Şunu bitir de bir sen kardeşim. Paramızı alalım. Tamam. Şu anda bütün paramı şeye harcayacağım. Research'e. Target audience. Bu bir. Sonra ucuza bir oyun kapatmam gerekecek galiba. Okey. Tamam. Yeni bir oyun konsolu çıkarmayı düşünüyorlarmış. Hıms. Bakalım nasıl bir şey olacak. Tamam. Güzel. Şimdi develop new game. Okey. Okey. Young. Tabii ki young.